Selam, merhaba. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Hava da çok güzel. Malum. Gördüğünüz gibi pazar arabamı aldım ve pazara gidiyorum. Aylar yıllar sonra ilk defa pazara gidiyorum. Bakalım pazar fiyatları nasıl? Neler alacağım? Bilmiyorum. Yeşillik almayı düşünüyorum. Sebze almayı düşünüyorum. Sonra gelmeyi düşünüyorum. <laughs> Bakalım hayırlısı nasıl olacak bilmiyorum. Uzun zamandır pazara hiç girmemiştim. Her şeyi marketten alıyorduk eşimle. İş sonrası elimiz kalabalık. Daha çabuk oluyor diye. Hadi bakalım pazara.
Bu arada küçük bir tüyo olsun. Pazarda iken anneme malzeme almaya gidiyormuşum gibi gittim ve o şekilde video çektim. O yüzden yanlış anlamayın.
Ne var? Karnabahar, biber. Başka ne alayım? Şöyle. Bak burada şundan var. Limon alayım birkaç tane, değil mi? Şöyle şundan. Tamam. Hadi bakalım. Devam. Bak yine dünya çıkmış. Evet, şu. Aa, sonra. Elif, başka bir şey istiyorsan söylersin. Ben de ona göre alırım. Diyor musun? on bir. Muz. Hani küçük muzlar güzelmiş. Salatalık var bak. Şöyle. Domates de var. Ona göre bakalım. Heh. Patlıcan. Biber. Otuz. Çiçekler var. Şöyle bunlar var. Şöyle geniş tabaklar var. Tepsiler var. Şöyle yumurtayı buradan alayım. Ee, dönüşte yumurtayı alacağım. Peynir alacağım. Ee, biraz çökelek alacağım. Sonra yeşilliğimi de alıp ben biraz daha ilerleyeceğim. Şu an çok kalabalık. İlk defa bu kadar kalabalığa giriyorum desem yani uzun zaman sonra. Bak şöyle yeşillikler.
Şurada yeşil biber var. Bilmiyorum, bakalım. Bak domates var. Burada da domates böyle. Salatalığın şeysi de bu. Eğer alırsam söyleyeceğim. Şey var. Acı biber. Şu bu ne? Bu
Yarım kilo da mantar alayım.
bunun adı ne?
Çiliş. Çiliş.
Çilik.
Evet, çiliş.
Hmm, ilk defa görüyorum. İlk defa duydum. Neyse. Biz devam ediyoruz. Şimdi yeşillik alacağım. Sonra da devamını göstereceğim size. Balık var. Baharatçı var. Yani şöyle. İki tane balık mı yapsam acaba? Bunu şeyi, bunu böyle bunu böyle dilim olarak mı veriyorsunuz? Pardon. Dilim olarak mı veriyorsunuz bunu? Dilim olarak mı veriyorsunuz böyle? Yoksa kilo.
O böyle dilim olarak bunu böyle bütün olarak satıyoruz.
Peki ne kadar?
Sen bir yardımcı ol kardeşim.
Dilim olarak mı veriyorsunuz? Ne kadar?
Bu somon balığı kilo altmış beş lira.
Ne kadar? Peki dilim al almak istesem?
Tartmam lazım abla.
Ha.
Özellikle onu çocuk için alacaksın zaten.
Anladım.
Balık adam sıcak.
Tamam. Dönüşte bakayım. Patates soğan alacaktım. Onlardan vazgeçtim. Şimdi alırken hepsini tekrar tekrar çekeyim. Ama sonra sanırım şu meyve sebze reyonuna da bakayım. Bak burada erik var. Elma. Şöyle. Şu yeşil elma ne kadardır? Şu ne kadardır? Almak istersem söyleyeceğim zaten. Evet. Efendim. Ben biraz da portakal alacağım. Ay affedersin. Pardon, özür dilerim. Yok hayır. Yok değil değil. Annem isteyecek de. Portakal da var bak.
yirmi lirada onu yaptık biz lira.
Portakal alayım.
Elman geldi. üç kilo üç yüz elli liradan da portakalın geldi.
Elma.
Abi sen elma çok güzel.
Portakal alayım. Tamam. Burada çerezci var. Ben ee, taze iki tane iki buçuk şey alayım. Bunların bir tanesini dolaba atıp sonra tatlı yapmak istiyorum. Şunları alabilir miyim?
Ya da bir tanesini alayım.
Kır önce kır. Onu bir vur.
Şey, bir tanesini alayım sadece ya. Vazgeçtim. Bir tanesini alacağım sadece.
Ama bak çok taze.
Bir yandan o yüzden dedim ama.
Nasıl? Sana iki tane sekiz olur. Al. İki lira benden.
Alayım mı?
Taner, Seyit, mışır getir önce ondan sonra.
Tamam.
Ne abla?
Bundan aldım.
İki tane var.
Şöyle baharat var. Şey var. Ceviz iyi mi?
Güzel abla. Bakabilirsin. Kırık çok zor.
Haftaya te tekrar gelirim iyi değilse.
Ne abla?
Tamam. Yarım kilo alayım mı ben? Taze sarımsaklar çıkmış bu arada. Ceviz de alayım.
on liralık yapayım mı ablama?
Ne kadar çıktı ona bir bakayım.
Şu an mı? Şu an fazla. on lira.
Tamam on olsun aynen. Şöyle. Şundan aldım. Bir de şunu aldım. Ne kadardı borcum?
on sekiz abla. Abi hoş geldin. Sağ ol abi, seni sormalı.
Şunu bozabilir miyim? Sağ olun. Şöyle. Kadayıfımızı ve cevizimizi aldığımıza göre.
beş lira ablam, hoş geldin.
Şöyle.
beş lira abla, demek beş lira. Abla taze kurabiyelerim geldi.
Şuradan yeşillik alayım.
Şöyle doksan alır mısın?
Limon alayım.
Ne istiyor baba? Kaç tane ha burada bak.
Yeşillik alalım, yeşillik alalım, yeşillik alalım.
Ver amca orada. Bir tane mi olsun?
Şimdi
Bir tane daha ver, on lira ver canım.
Gelsin abla, gelsin abla, gelsin abla. Hadi yeşillik açalım, yeşillik açalım abla.
Al amca. Ver ablacığım.
limonu alayım.
Ne amca? dört lira amca. Onlar kekik.
Evet. Ne kadar?
dört lira da üç lira olsun abla.
Tamam, alayım bir tane.
Hadi yeşillikler bahçeler alın, yeşillikler bahçeler alın, yeşillikler bahçeler alın abla.
Maydanoz alacağım bir de. Bir tane.
Limon üç tane beş, yedi tane on.
Tamam, bu kadar. Ne kadar? Şimdi peynire geldik. Peynir alacağız. Bakalım. İbrahim'e biraz temiz zeytin alayım. Azıcık. Köy peyniri alacağım. Çökelek. Hmm, neyse dolaptakini şey yapayım. Köy peynirinden on T L'lik alabilir miyim?
Arap ekmek var mı?
Şu zeytin nasıl? Bana beş T L'lik şundan verir misin ya? Evet. Ben yemiyorum ya. Eşim yeter, eşime. Bir de yumurta alayım. Şöyle. Şimdi ödememizi yapalım. Evet. Pazardan çıktım. Domatesimizi, salatalığımızı, halk ekmekten bir tane ekmeğimizi aldık. Pazar arabasını da alıyorum. Eve gidelim. Bunların yıkamasını, yerleştirmesini ve neler aldığımı size göstereceğim. Pazar çok kalabalıktı. Bir daha gelmem herhalde. <laughs> Hadi görüşürüz evde. Tekrardan selam. Ben geldim. Pazardan geldim. Gördüğünüz gibi az önce pazardaydım. Ee, herkes beni e, TikTok'a video çektiğimi zannetti. Çoğu kişi de TikTok'a mı çekiyorsunuz diye sormuştu zaten. Orayı görmüşsünüzdür. Velhasıl pazarda çok dolaşamadım diyeceğim ama bayağı gittim aslında. Birazcık dolaşmış oldum yine de. Uzun zamandır pazara hiç gitmemiştim. Girmemiştim yani. Ee, bir seneden fazla oluyor sanırım gitmediğimizi. Şimdi malzemeleri sayacağım size, ne aldığımı göstereceğim. Sonra onları yerleştirelim. Ee, nasıl yıkıyorum, neler yapıyorum onlara bir çekeyim. Sonra görüşürüz. Evet, pazar uzun zamandır girmeyen bir ben olarak ilk defa pazara girdim uzun uzun zamandır. Ve çok kalabalıktı, aşırı kalabalıktı. Neyse, ben birkaç eşya aldım. Aslında birkaç eşya aldım diyorum ama neredeyse sizce ne kadar harcamışımdır? Aşağı yorumlara yazın. Ben de size evet ya da hayır diye cevap vereceğim. Gerçekten insan şey diyor, şunu alacağım bunu alacağım, aslında almasam birazcık alıp geleyim diyoruz. Ama bir bakıyoruz ki işte şu da lazımdı, bu da lazımdı, bir şeyler çıkıyor vesaire. Zaten şu an e, sahur ve iftar olduğu için, hani Ramazan içerisinde olduğumuz için e, iftarda, sahurda siz neler yiyorsunuz? E, kahvaltı mı yemek mi bilmiyorum. E, hatta aşağı yazın bakalım. Kim kahvaltı yapıyor, kim yemek yiyor onu da görmüş olalım. Biz genelde kahvaltı yiyoruz. Kahvaltılık yiyoruz yani. Ee, kahvaltı, domates, salatalık bizim olmazsa olmazımız. Nedense İbrahim'le biz kışın bile yiyoruz. Küçük domateslerden alıp. Ee, güzel oluyor, bilmiyorum. Bir salatalık ve domatesi kış boyunca bile tükettik sanırım. Hani annemler vesaire hiç almıyordu. Biz aldık. Ee, yanına yumurta olmazsa olmaz. Tabii ki de haşlama olacak. Hiçbir şekilde kavurmadık şimdiye kadar. Neredeyse Ramazan'ın on beşi oldu ama hiç kavurmadık. E, haşlama yedik şimdiye kadar. O yüzden yumurta aldım.
Bir koli şöyle. Bunu temizleyeceğim şimdi. Bunu toparlayacağım. Ee, yarısını dolaba koyacağım. Yarısını bir kabım var, ona koyacağım. Şöyle yumurta kabım var. Şu şekilde. Zaten üç tane yumurtam kalmış sadece. O yüzden yumurta aldım. Hem bunu düzenleyeyim. Hem bunu koyayım yani yumurtaya. Hem de biraz sohbet etmiş olalım sizinle. Ee, dönüşümlü çalışmaya başladığımız için evdeyim. Neden evdesin demiş olmayayım, olmayın diye söylüyorum. Evde olduğum için uzun zamandır pazara da gidemediğim için, iş sonrası da daha çok yoğun olduğu için biz gitmiyoruz genellikle. Gitmedik yani. Gitmedik. İlk zamanlar çok gidiyorduk. Ee, bu arada siz yumurtayı yıkıyor musunuz? Ee, nasıl muhafaza ediyorsunuz? Ben bilmiyorum. Yani nasıl muhafaza ettiğinizi yazarsanız en azından fikir olur bizim için de. Ben sürekli e, pratik videoları izlemeyi çok seviyorum. Ben, ben normalde e, dolaba koyuyorum. E, kalanlarını da buna koyuyorum. Sıkıştırmıyorum dolaba ki keklere, pastalara kullanacağımda dolaptan çıkartıp soğutma derdi olmasın. Bu arada püf nokta, kek ve e, kurabiye tarzı şeyler yapmak istediğinizde soğuk olmaması gerekiyor. Yani dolaptan çıkarttığınızda hani ılıtmanız gerekiyor genelde. Öyle diye okumuştum. Ben şimdi burayı bayağı doldurdum. Şöyle tek bir sırası kaldı. O sırayı da, son iki sırayı da dolaba koyacağım. Ya şöyle duymuştum. Ne, ne, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ee, öyle diyebiliyorum yani. Ben normalde yıkayıp kurulayıp koyuyordum. Ama meğer kabuğu bir defa, yumurtanın kabuğu bir defa e, ıslanınca bozuluyormuş sanırım. Ne kadar doğru bilmiyorum, tekrar söyleyeyim. Ama artık yapacak bir şey yok. Ben sadece peçeteyle hafif sadece üstüne alıp koymaya çalışıyorum. Ama bu şekilde olduğunda yıkayıp hemen kullanıyorum. Ya da dolapta bile olsa yıkayıp hemen kullanıyorum. O yüzden dolabı bu şekilde koyuyorum. Hani siz nasıl koyuyorsunuz bilmiyorum. Hani kirli mi diyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben de bilemiyorum. O yüzden lütfen Büşra bunları kirli koydu demeyin. Şimdi sıra geldi bunlara. Şunları kırmadan yukarıya koyayım. Siz beni görebiliyorsunuzdur. Şöyle biraz daha indireyim. Yarım koli kaldı.
Evet, yumurtayı bitirmiş bulunuyoruz. Ee, gördünüz, ben iki tane iki poşet şey aldım. Yu-, em, ismini söyleyemiyorum şu anda. İşte bundan aldım ya. <laughs> Kadayıf aldım, kadayıf aldım pardon, söyleyemedim. İki poşet taze kadayıf aldım. Gerçekten tazeydi. Hani ne kadar anlıyorsam artık taze olduğunu. Bir poşetini, hatta bunları böyle dört poşet yapacağım. Çünkü bayağı fazlalar, böyle yarım yarım yarımşar poşetlere koyup kaldırayım. Yarısını da aşağıda bırakayım. Şöyle kilitli poşetlerimiz var. Bunları hemen aktarıp kaldırayım. Bu şekilde dört tane poşetim çıktı. Bence iki kişi için yeterli. Misafir geldiğinde zaten iki tane çıkartırız. Şöyle dört tane. Şimdi evet, bu kilitli olabilir ama şu yöntem gerçekten çok hoşuma gitmişti ve çok pratik gelmişti. Bir tane pipetle ucuna geçiriyoruz. Buralarını kapatıyorsunuz. En ucu kalıyor ve çekiyoruz. Evet. Tam bu hazır şeyler var ya, onlar gibi oldu. Tamam, bu şekilde ben şöyle üst üste koyup yeni aldığımız dondurucumuza koyacağız. Onları yaptığıma göre bu da bugünün minik tatlısı. Şimdi gelelim başka ne aldığıma. Bunların ikisini beraber göstereceğim. Salatalık, domates. Bunları ben yıkamadan koyuyorum. Ee, çekmece olduğu için, kapandığı için herhangi bir bence içerisindeki bir şeyin e, yemeklere gittiğini, zaten her şey kapaklı olması gerekiyor bence. E, ve o şekilde bunları direkt çekmeceye koyacağım. Bir tane halk ekmek aldım. Normalde normal ekmek alıyoruz. Bunu almamıştım hiç. Bakın ne aldım. Uzun zamandır görmemiştim. İki tane maydanoz aldım.
Taze, taze kekik. Çok güzel. Oh, mis. Bakın. Bilmeyenler için taze kekik. Görür görmez direkt bana bunu verin dedim. İki tane maydanoz, bir tane kekik ve buna muz diyecektim biliyor musunuz? Tabii ki de limon. Bunları da e, normalde temizleyip, aklayıp, paklayıp e, peçeteye sarıp bir naylon kabım var. Onun içerisine koyuyorum. Bunları da o şekilde ayarlayayım. Sırada portakal. Portakalı e, ben dondurucuya atmak için aldım. Malum artık sıcak günler gelmeye başladı. Böyle portakalı yazın bulamayacağız. Ben şimdiden almak istedim. Şimdiden sanırım e, büyük bir ihtimal şey yapacağım. E, portakal ve limonu doğrayıp beraber e, yazın limonata için poşetlemeyi düşünüyorum yani aslında. Biraz ceviz aldım. Yani minnak minnaklar ama inşallah güzellerdir. Birazcık almak istedim. Malum kadayıf alınca yanında ceviz olmazsa olmaz. Ve biraz şöyle elime alayım. Çilek aldım. Çilek tatlılarda çok güzel gidiyor. Sade de çok güzel gidiyor aslında. Biz sahurda yedik bu e, Ramazan başladı başlayalı. Sahurda yedik. İlk bir hafta full çilek yedik yani meyve yerine. Biz muzsuz yapamıyoruz. Yani bizim evde soda, muz, hani herkes der ya şeker, çay olmazsa olmaz. Bizde tam tersi. Evet çay olabilir ama şeker kullanmadığımız için pek önemsemiyoruz bunu. Pardon. Yani muz. Yani biz muz çok seviyoruz. Biraz fazla almış olabilirim. Ama malum e, biz ya A yüz bir'den ya da BİM'den alıyoruz normalde. Dedim temiz ve güzel bulmuşken bir tane biraz fazla alayım. Ve bunun fiyatı sanırım on altı T L'ydi. Gelelim peynirciden ne aldım? Peynirciden ya o kadar az neyinize yetecek dedi. Şu kadarcık Güzelinden e, zeytin aldım. İnşallah güzeldir. Sahurda bakacağız tadına. Yani ben yeşil seviyorum. Eşim e, siyah seviyor. O yüzden ona siyah aldım. Yeşil biraz var çünkü evde. Siyah da var ama tatlandırılmamış. Onu ben biraz anneye sorup o şekilde şey yapmam lazım. Ee, birazcık köy peyniri aldım. Ben köy peyniri seviyorum. Yağlı peyniri pek yiyemiyorum. Ya da hani yesem de öyle çok hoşnut olmuyorum. Bu daha güzel oluyor. Biraz kaynar suda bekletip o şekilde yiyoruz. Yiyorum. Kendim yiyorum. Ve yine kendim tek başıma yediğim bir ürün daha. Yani hani eşinizin yemediği, sizin yediğiniz ne varsa benim de, bizde de aynı şekilde. Çökelek. Çökelek lor peynir oluyor aslında ama bu tuzlanmış hali. Abi dedi ki biraz tuz var ama neredeyse yok gibi dedi. Olsun, ben bunu ben bunu kahvaltıda da yerim. Biraz da börek yaparız. Ve bu şekilde neler aldığımı çekmiştim. Bu kadar aldım. Bu kadar şey bile sizce ne kadar tuttu? Ve ne kadar almış olabilirim? Hepsini alırken yanına fiyatını yazacağım. Ee, size göstertirken fiyatı yanında olmuş olur zaten. Ve bizim pazar alışverişimiz, benim pazar alışverişim bu kadardı. İki kişiyiz. Bu kadar bize çok bile çoğu zaman yani. Elhamdülillah, çok şükür yani. İsraf etmeden bence ayda bir iki kişi için yetiyor. Ya şöyle oluyor. Genel e, yemeklik olarak almamız gereken şeyler oluyor. Onları da genel büyük marketlerden, marketin manavından alıyoruz. Ve bu şekilde kendimiz kendimizi idare edebiliyoruz çok şükür. E, yani şey israf konusunda hani e, dönebiliyoruz diyelim. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Ramazan Ramazan pazar yaptık. Alışveriş yapmış olduk, geldik. Ve büyük yasak gelmeden pazarımızı yapmış olduk diyelim tekrardan. Ee, izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Ee, beğenmeyi unutmayın. Ee, zil tuşuna, şu köşedeki zil tuşuna basmayı unutmayın ki diğer videolarımızın da e, şeyi size bildirimi gelsin. Lütfen sadece bir beğeni atarsanız ve küçücük küçücük bir yorum yaparsanız çok sevinirim. E, sayfamın büyümesi için benim bana destekçi olursanız yani diyeyim, daha çok sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.